Köylerimizde özellikle öğrenci servislerinin beklediği yerlerde öğrencilerin, işte yaşlılarımızın yağmur altında kaldıklarını gördük. Bu anlamda da köylerimizde aslında normalde otobüs güzergahı olmamasına rağmen servis odaklı bir otobüs durağı ihtiyacının olduğunu hissettik dairedeki arkadaşlarla beraber. Elimizde de daha önceden konteyner yapımından kalma malzemelerimiz vardı. Yani dışarıdan da malzeme almamak kaydıyla otobüs durağına çevirebilir miyiz diye istişare ettik. Sağ olsun genel sekreterimiz ve ekibi bu anlamda da yetenekliler. Hem durak hem de bank, yanında bank da yapıyoruz. Köylerimize yavaş yavaş dağıtmaya başladık. Bir 30-40 tane zannediyorum dağıttık. Şimdi bir farklı işler için kaynak ekibimizi bir yere aktardık ama tekrar devam edeceğiz. Hemen hemen her köyümüze, bazen de ihtiyacı olan belki de köyümüze ikişer üçer noktaya durak koyacağız. Önümüzdeki günlerde yapımına devam ederek her köyümüze durak koyacağız inşallah.